Diyarbakır'da değil, Türkiye'nin her yerinde bir numaradır. Kelle paça Fazıl Usta. Türkiye'nin her yerinde.
Çekeyim. Yazın biz yüzde altmış, yüzde yetmiş paça satarken kışın daha çok satıyoruz. Yüzde doksan, yani yüzde yüz paça ağırlık müşterilerimiz daha fazla kışın. Yazın biraz daha hani havalar sıcak olduğundan dolayı, kolesterol hastalıkları biraz çok olduğundan dolayı insanlarımız tercih etmiyorlar ekseri. Ama kışın daha fazla antibiyotiğe yakın bir şey yani paça, sarımsaklı, soğuk algınlığına, ne bileyim hani vücudun direncinin artmasına, kemik erimelerine. Paçamız çok şifalıdır yani bu durumda. Hani vücut direnci düşüyor, hastalanmışız, soğuk almışız. Bol sarımsaklı şekilde insanlarımız tercih ediyorlar yani müşterilerimiz. Tabii tabii onun bir gün öncesinde yıkaması yapılıyor. Yani mesela yarının bumbarını bugün yıkanmış şekilde yapıyoruz. Yarın sabah dolumunu yapıyoruz. Onu doldurduktan sonra pişirmeye, pişirmekten sonra servise çıkarıyoruz. Karaca'da pirinci kullanıyoruz. Bir de sote et kullanıyoruz. İçine nane, pul biberi, baharat çeşitlerimiz. Öyle harmanlayıp sonra dolum şekli, salçası falan. Sonra kaynamaya başlıyor. Hemen hemen bir kırk dakika elli dakika sonra hazır oluyor yani.
Kübe bumbar yapıyoruz işte, içli köfte yapıyoruz. Sabah gelip içimizi hazırlıyoruz işte. E, Karacadağ pirinci kullanıyoruz. Nane, kimyon, pul biber, e, et kullanıyoruz. Parça et kullanıyoruz. Ondan sonra salça karıştırıp sabah başlıyoruz. Günde bir, yaklaşık bir beş yüz tane dolduruyoruz. E, öyle yani kıştan dolayı biraz yoğun çalışıyoruz.
Soğuk algınlığı için, bağışıklık sistemi için olmazsa olmaz e, yiyilmesi gereken bir yemek türüdür, bölgeye hastır. Yani lütfen gelip tadına baksınlar. Sarımsak, soğan ve paça vazgeçilmezim. Dolayısıyla bunlar sayesinde gayet iyi bir şekilde vücut direncim her zaman çok iyi.
Abi hoş geldin. Sipariş verdin mi? Ne acele?
Evde kalmış arkadaşlarımız var.